Merhabalar, bugün sizlerle İtalyan makarnası yapacağız. Ben 500 gramlık bir un kullanacağım. Siz şöyle her bir kişi adeti için 100 gram un tercih edebilirsiniz. Ben 5 kişilik bir hamur yapacağım. Bunun için her 100 gram unuma bir yumurta gerekli. Bunları malzemelerimi ilk önce mikserime koyuyorum. Bu koyu kıvamlı bir hamur olacak. Biraz kol kuvveti isteyebilir. Elle yoğurmak isterseniz biraz yorulabilirsiniz. Bir mikser yardımıyla yoğurmanızı tavsiye ediyorum. Yoksa da elle katı bir hamur olacaktır. Biraz zorlanacaksınız. Önce 500 gram unumu mikserime koyuyorum. Zaten katı bir hamur olacağı için mümkün olduğunca unu ölçülü koymaya gayret gösterin. Çünkü 100 gram, her 100 gram un için bir yumurta kullanmak durumundayız. Su kullanmayacağız. Hiçbir şekilde yumuşatmayacağız. Ununuzu doğru koymanız için size tavsiyem bir mutfak terazisi mutlaka kullanın. Şimdi 500 gram unun içerisine bir tutam tuz ekleyeceğim. Ve söylediğim gibi her 100 gram un için bir yumurta kullanacağım. Ben şu an 500 gramlık bir un kullandığım için içerisine tam ortasına bir yuva açıp 5 tane yumurtamı tam ortasına ekliyorum. Makinemi indireceğim. Ve çalıştırmaya başlıyoruz. Bir süre yumurtalarımız ve tuzumuz bir süre unun en azından kabarmasını önlemek için yavaş devir çalıştırdıktan sonra yavaş yavaş hızlı devire alabilirim. Hamurum toparlanmaya başlıyor. Bir süre daha kıvam alıncaya kadar, tamamen toparlanana kadar bekleyeceğiz. Mikserimizin yoğurmasını yaklaşık bir 15 dakika kadar yoğurmanız herhalde yeterli olacaktır. Hamurumuz toparlandıktan sonra açma işlemine geçeceğiz. Hamurumuzu yoğurduk. Gördüğünüz gibi çok sert bir hamur. Bunu yoğurmakta, elle yoğurmaya kalkarsanız evet biraz zor olacak. Bir makine yardımıyla yapmanız daha doğru olur.
Hamurumu şimdi toparlamak istiyorum. Hamuru toparlayıp isterseniz un kullanabilirsiniz ama un kullanmanıza gerek yok. Çünkü çok sert bir hamur. Eşit parçalara keseceğiz ve makinemizde açmaya başlayacağız. Mümkün olduğunca çok büyük parçalar koparmayın. Eğer hamur makinesinde kesecekseniz, elle kesecekseniz tabii ki istediğiniz büyüklükte olabilir ama makinede kesecekseniz eşit büyüklükte ve çok büyük olmayan parçalar kesmeye gayret edin. Sert bir hamur olacak. En azından şöyle elinizle makineye düz verebilmek adına elinizle şöyle toparlayıp yuvarlaklar haline getirirseniz merdane ile de açmanız daha kolay olacak. Ayırdığım hamurlarımı bir merdane yardımıyla hafif düzleyeceğim. Tamamen açmak zorunda değilim çünkü makinede açacağız hamurları daha sonrasında. Sadece makine ağzına rahat verebilmek adına biraz düzleyeceğim hamurumu. Biraz sert bir hamur. Oldukça kol kuvveti istiyor. Biraz zorlanabilirsiniz. Ama makinede açarken yani şekli çok önemli değil. Çünkü makinede tekrar bunları açacağımız için ince bir şekilde önemli olan hafif makinenin ağzına verebilmek için düzleştirmek. Bir önceki videoda gösterdiğim hamur açma aparatını makineme takacağım. İlk önce bu düz olan parçayı, yani açma aparatını yerleştiriyorum. Öncesinde açma işlemini gerçekleştireceğiz. Hamurunuzu açarken bolca un kullanmanızı tavsiye ediyorum. Hamurumuzu açmaya başlıyoruz.
Daha önce de söylemiştim, bu makinenin en sevdiğim yönü alttan hamuru tutmanın daha kolay olması. Diğer elle yaptığımız manuel makinelerde alttan böyle hamuru almak çok zor oluyor. Çok aşağıda makineler, manuel olanlar. Ondan dolayı bu şekilde yerden yüksek olması benim daha çok işimi kolaylaştırıyor açıkçası. Hamurum uzun olduğu için biraz keseceğim ve biraz daha incelteceğim. Çünkü daha uzayan bir hamur olacak. Aynı şekilde diğer hamurumu da açıyorum. Gördüğünüz gibi gayet pratik, kolay. Biraz daha incelteceğim hamurumu. Tüm hamurlarıma aynı işlemi yapacağım. Tamamını inceltene kadar hamurlarımı açacağım ve sonrasında kesim işlemine başlayacağız. Gördüğünüz gibi gayet ince bir hamur elde ettik. Bu çok katı bir hamur olduğu için elle açmanız oldukça zor olacaktır. Dediğim gibi makineyi tavsiye ediyorum. Herhangi bir hamur makinesi de olabilir ama manuel olanlar dediğim gibi biraz elle açmada sıkıntı olabilir.
Ne kadar çok unlarsanız açarken o kadar düzgün açılmasına sebep olur. Daha da az zorlanmış olursunuz. Hem hamurunuz yırtılmamış olur. Açma işlemini tamamladık. Şu an uzun olan hamurumu ayırıyorum. Ve daha sonrasında tekrar bir aparat yardımıyla kesme işlemimize devam edeceğiz. Ve kurumaya bırakacağız makarnalarımızı. Mikserime kalın dişli kesme aparatımı taktım. Şimdi makarnalarımızı tek tek kesmeye başlayacağız.
Makarnalarımızın tamamını makinemizde kesip ayırdıktan sonra isterseniz kurumaya bırakın, isterseniz fırında kurutun. Dilediğiniz şekilde yapabilirsiniz. Ben bunları bu şekilde tamamını tek tek kurutarak kullanmayı tercih ediyorum. Hem uzun ömürlü oluyor, hem de daha pratik oluyor kuruttuktan sonra kullanmak. Pişirirken de size kolaylık oluyor. Yaş hemen yapıp tüketmenizi de tavsiye etmiyorum. Çünkü çok hamur oluyor kaynattığınızda. Bence bir süre kuruttuktan sonra yani tüketmelisiniz. Gördüğünüz gibi makine bu konuda gayet pratik. İsterseniz uzun rulolar halinde, isterseniz yuvarlak daire şeklinde sararak istediğiniz şekilde kurutabilirsiniz. Bunu el makineleriyle, manuel makinelerle yapmak gerçekten çok zahmetli. Yani kol gücü gerekiyor. Gerçekten çok yoruluyorsunuz. Katı bir hamur olduğu için hem bir elinizle makineyi çevirirken bir elinizle alttan makarnayı tutmak ve bir eliniz ya başka bir eliniz olmadığı için de maalesef üstten makarnayı vermek, yani tamamını yapmak gerçekten o kadar zor oluyor ki en azından bir elektrikli erişte kesme ya da makarna kesme makinesi evinizde bulundurmanızı tavsiye ediyorum. İsterseniz hamurlarınızı önceden kurutabilirsiniz. Kurutursanız, hatta kesim işlemi eğer manuel makinelerde yapacaksanız, elle çevirdiğiniz bir erişte makineniz varsa, makarna makineniz, önceden hamuru kurutmanızı tavsiye ederim. Daha çok işinize yarayacaktır. Bu şekilde yaş hamurları manuel makinelerde hem elinizle çevirirken hem üstten verip alttan almanız çok zor oluyor. Çok yapışıyor. Önceden tavada, fırında, saçta, istediğiniz bir yerde hamurunuzu kurutup ondan sonra kesim işlemine başlarsanız daha kolay olur.
Kesim işlemimiz de bitti. Ben şimdi hamurlarımı kurutacağım ve kuruttuktan sonra tüketmeye başlayacağım. Yalnız gördüğünüz gibi tel tel ayrılan, birbirine yapışmayan bir hamur. Açarken bolca un kullandık biliyorsunuz. Eğer daha az unla yapmak isteseydik hem hamurumuz açarken parçalanacaktı hem de birbirine yapışan bir hamur olacaktı. Ve ben hiç tavada, fırında kurutmadan direkt hamurumu kesmeye aldım. Ve gayet de gördüğünüz gibi tel tel güzel bir hamur elde ettim. Şimdi asarak bunları kurutacağım. Dediğim gibi şu şekilde hazırlayarak da makarnanızı kurutup tekrar haşlayarak servis edebilirsiniz. Makarnalarımız hazır. Şimdiden hepinize afiyet olsun.